Acımasız yaşam, yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçe kadar bıktım akbabadan.
Hadi gel. Hadi gel gidiyoruz.
Allah! Artık bunu taşıyabilirim. Oha, artık taşıyabiliyorum.
Oo. <laughs>
Oh my God!
Gel gel.
Oley! Allah, şurada bir şey var lan, gel.
Ne var?
Mami.
<laughs>
Aga. Lan sesime ne oldu?
Ne var? Lü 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 lü. Ne haber Deniz?
Ne haber Deniz?
İyiyim.
<laughs>
Ara dur, arabayı ben taşıyacağım.
Tamam, daha sıkıntı yok.
Şöyle var ya sen. İnsan taşır. Masum kötü belki. Belki şaka yaptım.
Ne yapalım kardeş?
Neredesin? Beni bırakıp gitmiş. Tontiş Mami.
Le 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 le.
Bak bak Mami. Ne oldu?
Arkandayım mal, korkmadın mı?
Kapı açılmıyor. Ay! Korktum arkadaşlar.
Yo. Ben de canavar gördü sandım.
Of ya. <laughs> Ben de canım.
Ay bu ne?
Lan mal geri al.
Evet. O ne lan?
Alo, sakın elleme ona.
Alo. Sakın elleme ona.
Elleme bak. Elleyeyim mi?
Yok yok, biliyorum ne olduğunu. Bu canavara dönüşüyor değil mi?
Bacak arası. <laughs> Ne yapıyor?
Senin gözün niye ters, ters oldu lan? Ay o hangi tuş?
Sinirli mi?
Hı?
4.
Bak ters olmuyor mu gözün?
5'e basana ya. Hadi. O çok dokunasım var. Dokunayım mı?
Hı. İyi.
Hadi gel gidelim. Aha. 7,5 5.
Ne oluyor?
İki bunlar diri diri bunlar kumarcı bunlar maplar içkici
Sesi kesildi.
bunlar papyoncu enişte.
Oğlum bu herif hayvana çevirdi.
Şimdi seni öldüreceğim, ananı sikeceğim, bekle bir gün. Pardon arkadaşlar küfür için bu arada.
<laughs>
Ananı satayım. Babaannem canlanmış. Mami dur Mami. Mami canavar geldi. Aha sıçtım. Ananı. Mami.
Aa! Gidiyor. Gel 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 gel. Ba. Eşek.
Mami dayan!
Ya bana niye saldırdı? O sana saldıracaktı ya.
Ah! Bu değil aga ya. Gel şuradan stamina. Bu ne kadar çok şey varmış ya. Öyle.
Lü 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 lü. Ne yaptın lan?
Gel.
Ya sabır amına koyayım, ya sabır! Ya sabır amına koyayım, ya sabır!
Ya! Aha gene buraya geldik ama bir şey alamadan geldik. Lü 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 lü. Neyse cebimizde kaldı para ya.
<laughs> Adamın taktığı şey, takmadığı şeye bak. Para gitmiş de olabilir hacı, bilmiyorum tam.
Yok lan 12K yazıyordu yukarıda.
7,5 7,5 10.
Oğlum ilk dakikada ne olacak amına koyayım? Ne oldu?
Bir şey yok.
Ben dedim zaten ilk dakikada ne olabilir?
Deniz.
Ne oldu?
Götür beni.
O ne lan? Ananı
Deniz. Ne oldu?
Anana doink.
<laughs>
Aha bozo. Hadi gel satak.
Tamam hadi. Dur.
Canın kaç?
20.
Lan canım bir. Allah.
<laughs>
Oo.
Nasıl morik?
Lülü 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 lülü. Aha Elraenn yeni video paylaşmış valla.
Oo.
Anan baban anan.
Ananı sikeyim.
Lan git.
Ya Mami götünü patlatayım.
Tanımam bitti son yerde.
Bakayım Elraenn ne paylaşmış.
Acımasız yaşam, yeterince büyüdük.